Salam dostlar oyunumuza devam edirik. Birincil görevlerde 15'te kalmıştık. Şimdi de 15'ten başladık. Eve yakın diye bir tapşırığımız var. Çete üyesini öldür. Sokak çetesinin önde gelen üyeleri bir toplantının ardından evlerine bırakılacaklar. Bunlardan birini öldürmek için bu fırsatı değerlendir. Bura gelen e, evine gelen birisinin öldüresi ama hadi gelir bu mu? Ah. eee Al sana. Oo, bu nedir? Oo, saçmalarla vurdum adamı. Şey ne attım ben? Eee ne attım, pompalı ne vurdum adamı. <laughs> 690-a nəsə endirimlə bir sifət verir, amma 690-ımız hardadır? Bizim 590-ımız var. E, gözəl silahlar verir belə. E, Bəzən endirimdən gəlir gözəl silahlar, amma pul yoxdur. Mane, no mane. Məsələn, bu silahı dəyişməmən, bu olmadı belə. Silahımızı e, bu snayperimizə keçirəcəyik. Ondan sonra tapşırığa davam edərik. Bu tapşırığımız e, kabustu. 4 tüfəkli adamı infaz etdiyə. Əslində e, bunları mən çəkmişdim videosunda. Bir sıxıntı yerində o videolar getdi. E, Burda olan snayperları vurmamız lazımdır. Adamları vurmamız lazımdır, snayperlar deyil. Aha, bun kəlləsi. Əla, bu da belə. Ola. Uf, qulağından vurduq adamı. İndi isə belalı koca ilə devam edirik. Burada da dostlar özünden ayrılan e, arvadını öldürmeye çalışan birisiyle karşı karşıyayız. Polisler bunu muhasireye alıblar. Ama bırakmır. Arvadı bırakmır. Biz de e, bunu o dünyaya bırakırız. Alalım. Bu Gitti. Sürpriz teslimatla devam edirik. Gel bakalım. Bu bu maşında hala uçma devam ediyor. Aha gidin. E, de? Çantayı alana vururuz. Bir saniye. Çantayla gelen birisi var. Ha, burada bu çantayla gelen. Çantayı alan adam orası biz. Tamam. Kim alır bundan çantanı? Ha bu alır. Sen bir götür o çantanı. Hop. Hop. Fotoğraf var mı? Ne fotoğrafı? <laughs> bu şantasçıydı Safet'in İndi de izinsiz girenler tapşırığına girecek. Bu tapşırığımızda ne vardı? Davetiz, davetsiz misafirleri vurdur. Polis gerçekleşmiş sistemi muhtemel bir saldırıdan bahseden isimsiz çağrılar aldıktan sonra yövge caddesine olan erişim engelledi. Ne pahası olur, pahasına olur olursa olsun polisler vurdu. Ha burada da. buları da. Puları vururuk burada da. Hadi bakalım gelin. Aa yok yok sen vurdum. sen vurdum. Adamları burası gidip polisleri vurdum ben. Ben atanın eee atanların polisler olduğunu düşündüm. Bunlar imiş. Ve bu da aa maşın birisi köyde gelir. Bu kadar. Ya sefer nice polis vurdum ben. Şimdi de küreselleşme diye bir tapşırığımız var. Keskin nişancıyı öldür. En çok aranan keskin nişancıda öldürmek için kiralanmıştır. Rus ekibinden ayrıldıktan sonra ben öldürmesi için adam gönderipler. Gel buraya, gel. Ha bu vardı. Ben ama bunu Vertor'tan gelen Vertor'tan öldürdüklerini bilirdim bak bu belediye. diye. Duymuş mu? Bir yakından göreyseni 22'den aktarır hele. <laughs> Bir bakar arar? Burada ya. Hop. Al <laughs> e, bu da böyle gitti. Yabancı düşmanlığından devam edildik. Bu neymiş? Nişancıyı saf dışı bırak. Dazlaklar yükselleştirme Ha, turist grubunu e, kovan bir teröristi burası. Bu da gelir. Çık bir düze. Hoppa. Uf. <laughs> Düştü. Şimdi de son enerjimizle son enerjimizle indi bomba planını yerine getiririz. Bak bomba planına göre neymiş o. Belki bir enerji daha elde edebiliriz. Bilmiyorum. Telefonla konuşan adamı yok ettirir Ha bu e, telefondan har hansı bir yeri partatmaq istəyir. Amma əlində tel telefon olan adam axtarmamız lazımdır bizə. Bu adamın əlində telefon varmı? Yox. Bura mən elə gələrdi. Yox, bu da yer boşdur. Amma buradan birisi çıxdı. Sənənin nəsi var mı? Ha, bunlarda telefon var. Bu adam izliyor. Allah. Nasıl bir şeyler eledi telefondan artık. Daha doğrusu cahit ediyordu. Bir C planı olsaydı. Nökte nökte nökte. <laughs> Bu kadar. Bunun da işini burada bitirmiş olduk. Şimdi ise gizlice sızan casus. Bir tane enerji tezden geldi. Bunun da rapçılığı yerine gizlice sızan casus varmış burada. Casusu öldür. Casusun bilgi sızdırmak için bu federal bir nakil girdiğini keşfettik. çıkarmak için yeşil bir çant, sırt çantası olan. Ha. Yaşıl e, çantası olan bir adam var. Bu da gelir. Ala. Hoppa. Basit ve temiz. <laughs> E, Belə dostlar, bugünkü enerjimizden e, lazım e, enerjimiz bitene kadar tapşırıqları yerine getirdik. Bir sonraki bölümde birinci bu birinci hissini bitirerek ondan sonra da geçerek diğerine özel hareket e, neler vardı? Xeritler da bir bakalım Mı? Ha, e, bu şehir açılı. Bir sonraki bölümde birinci bölgeni bitirerek tam bitirdik, bitirsek, bitirebilsek ikinci bölgeden devam ederek dostlar bir sonraki bölümlerde. Böyle iki tane bölgemiz var bilmiyorum. Açı tane vardı. Şimdi de bakmıştım. 22 tane bölgemiz varmış. Her bölgede bu yetişe daha maraklı olacağını ümit edelim. E, bu bölümümüzde ama bu kadar. Nöbet bölümümüzde devam ederek. Sağ olun dostlar.